Merhaba arkadaşlar, Ejder Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şöyle bir şey yaşadım ben. Oyuna girdim video çekmek için, arkamda creeper patladı. Şöyle küçük bir enkaz oluştu. Yumurtayı buradaymış. Tamam, sıkıntı değil. Bunların çıkmasını bekleyeceğim demiştim. Ben beklemedim. Çünkü ben kötü bir turbum. <laughs> Bunun çıkmasını bekleyeceğiz galiba. Çok saçma bir şekilde bunu yapamadım. Bunu koyuyorum. Hareket etmiyor, bir şey olmuyor. Bunu koydum ama şu şekilde hareket etmeye başladı. Hani ben anlamadım. Bu niye böyle oldu? Son ejder zırhları yapmıştık. Hani ejder zırhları yapmıştık. Beyaz yapmıştık, kırmızı. Eski süslacını çöpe atmıştık. Bayağıdır video gelmiyor. Niye gelmiyor? Unuttum çünkü. Aslında unuttum değil. Çok fazla ödev verilmeye başladı bu aralar. Onlarla uğraşmayı denedim. Çok fazla vakit ayıramadım YouTube'a. Ondan dolayı. Ya bu ev ne oğlum? Ha, mermi bitti. Evet. Lütfen hayır. Bir dakika. Çantayı nasıl açıyorduk lan? Dur, yaptım. Çanta boş. Ananı. Bunlar ne lan? Frozen Stone'muş. Elmas blok sandım. Oğlum bir dakika, benim bir saniye. Ben bir Blaze'e dönüşeyim. Ben niye normal olarak başladım? Tamam. Niye uçabiliyorum? Çünkü önceki bölümlerde Blaze kestik. Ne oluyor lan, bir ses geliyor. Benim ejderham ne zaman çıkacak ya? Adını ne koyalım orada, yorumlarda yazın harbi. Adını düşündüm de. Çok şey geçti kafamdan. Ama hiçbirini yapasım gelmedi. O yüzden siz seçin. Şimdi ben yapacağım. Küfür edeceksiniz yorumlarda, diyeceksiniz niye öyle yaptın, niye böyle yapmadın falan filan. Değiştireceksiniz. Ben onlarla uğraşacağım. Neyse. De oğlum. Şunu alalım ya. Bir creeper kasak da mermi craftlayalım. Şu mob seslerini de kapatayım ben. Nerede ha? Çıkmadı lan. Oğlum bu sefer de oyun çok <laughs> sessiz kaldı. Ya şu ne zaman çıkacak? Uyuz oldum. Evin içinde ışık yok. İki tane çıktı oğlum. İki tane ne yapayım ben? Bir tane var burada. Bir de araba falan yapalım mı ya? Çok uzun sürer ama. Panel manel diyor. Panelci değiliz biz.
Benim maksimum yapabileceğim şey bu. Beton istiyor sadece. Bunları büyük ihtimalle hiç kullanmayacağım. Çünkü Ejder Craft oğlum, ben bunları niye kullanıyorum da sen ne yapıyorsun burada ya? Ev patlıyormuş var ya. Normal değil mi? Tamam. Ne yapacaktım ben? Ben ne yapacaktım lan? Mermi yapacaktım. Tamam, hatırladım. Evet, kötü bir haberimiz var. Demir yok. Şimdi ben... Aa, bu da hareket etmeye başladı. Ya şimdi ben bunları beklemek istiyorum da. Mermi de yapmam lazım. Mermi için demir lazım. Demir için <laughs> maden lazım. Maden için buradan gitmek lazım. Şimdi ben gittiğim an bunlar çıkarsa ona uyuz olacağım. O yüzden şurada varsa bir bakayım. Ya da şey mi yapsak ya? Aa, çıkmış! Çıkmış! Aa, lan yağmur yağıyor. Lan biz bunun adını ne yapacağız? En iyi arkadaş. Dur, omzuma aldım. Oğlum Blaze ejderha taşıyor. Bir dakika, normal halime dönmem lazım şu an. Woo! Ejderham var lan. Diğerini de alacağım. Lan şu bana saldırmasın. Bir de bunları yemek yapacağız. Yemek yemek yemek, bir dakika. Dur. Çiğ et. Bunun için kemik lazım. Tamam. Yapabiliyor muyuz? Bir dakika, şuradan bakmam lazım. Bir de Vampir Craft gelsin mi? Çünkü hiç izlenmemiş. Ejder Craft gene izleniyor. Sevilen bir seri. Ya oğlum, Ejder Craft'ın şeyleri nerede buldun? Et. Et nasıl kiralanıyor? Dragon. Dragon yemeği. Heh, şu. Unuttum, neyse. Şunları craftlayabiliyoruz. Bir tane. Çok azıcık büyüdü. De benim oğlum buna mekan yapmam lazım. Baksana oğlum şu duruşa. Bak bekle. Sen durur musun ki orada? Gel alayım ben seni. Bekle, senin babanın zırhlarını giyeceğim, bekle. Lan nereye gitti?
Lan şaka yaptım, kaçma. Oy <laughs> tipi kes. Çanta da kırmızı. Ay kırmızı diyorum lan. Beyaz. Tipi kesiyor mu? Diğeri de beyaz çıkacak. İki tane ejderham var şu an. Ama bunlar için mekan yapmamız lazım. O zaman ejder evlerini yapalım. Şu bloklardan. Buzlardan yapalım değil mi? Aynen. Benim şunlara bir dakika. Blok. Hayır, buraya gel. Umarım evi yakmazsın diyeceğim. Sen ateş ejderhası değilsin. Sen evden çıkma. Sen evde bekle. Bu da umarım bir gün çıkacak. Şu waypointlere bakalım, bu ejderhası boss. Şuraya işaretlemişiz. Oraya gidip buz kasacağım ben. Şu şekilde şu buzlardan. Modda gelen buzlardan şu etrafına kapattıklarımızdan. Hatta şunları da alayım ben, düzelteyim burayı. Toprak. Toprak, tamam. Aa, bu da çıktı. Lan. Dur, onu şey yapmak için şu neredeydi ya? Oğlum şey kemikleri nerede? Burada ya, kır geç ya. Sen gelme. Onların itemleri var. Ha şu. Buydu sanırım. Evet. Demir eksik. Normal çubuk istiyor. Şimdi bunu yaptık. Bunu da yaptık. Tamam, ejderhaları ben bu şekilde gezdirebilirim. Bak unutmuştum ben bunu. Eve falan mekan yapmaması çok fazla gerek yok. Gel bakayım. Şunu şu şekilde alabiliyoruz elimize. Diğer eşek nereye gitti acaba? Onu alırsam havada tutmayı deneyeceğim. Oradasın. Bak havada uçuyor bak. Bak. O çok zor. Tamam, aldım. Bir evde bir foto çekelim ya. Bir SS alalım. <laughs> Videonun kapağına koyarız belki. Tamam. Bunu koyduk. Bunu da koyduk. Bak bu full uçuyor. Hoy! Tipleri görüyor musun?
Tam var ya böyle buzum bende. Çanta beyaz, kıyafetler beyaz. Bu ejderhasının şeyi, buj ne am? Ejderhalar da beyaz. Biri mavimsi birazcık gri, gümüş rengi. Diğeri beyaz. 10 numara, arkadan da çok iyi duruyorlar. Da ben bunlarla böyle gezmem. İner misiniz? Teşekkür ederim. Şu şekilde alıyorum ben. Şimdi gezmeye gideceğiz. Baltam da yok. O kadar fakirim. Harbiden bunlar için ev yapalım mı ya? Yoksa yapalım. Yapalım. Bu bölüm ejderhalarla ilgili olacak çünkü. Ama yeni kazma yapmam gerekiyor mu acaba? Yapsam mı gerçi? Şu kazmalar nasıl yapılıyor ya? Bunlar ne oğlum? Bu nasıl yapılıyor? Light. Bunlar da buz o zaman. Bir saniye, düşündüğüm şey mi? Bana cam lazım. Bana cam lazım. Cam cam cam. Düşündüğüm şey çok değişik olacak çünkü. Yapılabilir bir şey çünkü. Şu an yapabilirim yani. Dur, bir tane ejder. Hangisi hangisi? İlk çıkan galiba. Umarım. Aynen. Yok, alamıyorum. Alabilseydim o daha iyi bir set yapabilirdim. Şimdi oraya gideceğim. Şey olarak, Blaze olarak. Ben oraya gidip geleyim çünkü 800 metre harbiden fazlaymış. Neyse ben bir gidip geliyorum. İlk öncelikle buraya geldim. Burası hani giderken fark ettim burayı. Buraya waypoint çekmişiz zaten. Ben burayı toplayayım. Yapacağım mekan acaba kapalı mı olsa yoksa bu şekilde açık mı olsa? Bu şekilde açık olursa full kaçarlar. Kapalı bir şey yapmak istesem mağara yapacağım. Mağara olabilir mi acaba? Diyeceğim de oğlum bunlar aşırı büyüyecek ileride. Tabii ki ben besleyebilirsem. Bak kazma da kırılmak üzere ya. Düşsem de bir şey olmaz. Lava düşsem. Oha. Oha. Batanta. Oo bir dakika ya, ben şunları alırım ama. Vallahi bak ben bunları alırım. Barış Baran'ın konuşması gibi oldu biraz. <laughs> Oynadık Clash Royale şeyleri. Evet. Ben bunlara bakmıştım galiba. Bayağıdır girmiyorum ben de buraya. En son burada yemiştim onu burada. Burada onu yemiştim. Almışım yumurtaları. Şu an çocuklar elimde. Ve onların babası artık benim.
Bak baba benim bundan sonra. Ama beni şu an keserler değil mi? İşte bu. Baba benim. Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır. Şunu kır. Evet, birazcık maden yapacağım. Niye sizce? Çünkü hiçbir şeyim yok. <clears throat> Bizim et de kasmamız lazım. Bizim inek farmı yapmamız lazım. Gel, ahır yapalım biz. Ahır yapalım da oğlum bak video çok uzun olacak. O ses ne lan? Bir de elmas varmış lan şurada, şunu da alayım. Şunu da alayım. Başka var mı? 3 tane elmasım oldu. Ve şunları da keseyim ben mi? Mermim yok. Çıkmıyor da bunlardan da bu ne? Ne? Çıktı. Kömür yolcu sırt çanta. Oğlum bir tane daha çantam oldu. Lan ne alaka lan? Zombi niye taşıyordun? Ben yapmadım onu. Bir elmas daha. Oğlum burada elmas varmış lan baya. Madene girmeden elmas kastım. Benim buraya asıl girme amacım neydi? Bunları kazmak. Sonunda. Çok kötü, iğrenç bir şey yaşadım az önce. Kaynak paketlerini göstereyim mi size? Crash yedim. Harbiden crash yedim. Ve şu anda lag giriyor oyuna. Niye crash yedim? İnan bilmiyorum. Oyun çöktü yazısı verdim yanına. Aa buldum. Aa buldum. Vallahi bu üstümde şu an. Tam kafamın üstünde. Oo, ne haber reis? Ben baltamla dövebilir miyim acaba veya kılıcımla? İzin veriyor musun? Merhaba. Hareket edeceğim mi? Hareket edeceğim mi artık? Hareket edeceğim mi artık? Ya bug'a mı girdi ya? <laughs> Oğlum silver da çok hızlı kırılıyor ya, anlamadım. Demir daha dayanıklı. Ya bu bug'a girdi ya. Neyse şurada bir waypoint çekek. Bunu ne yapak? Gri yapalım. Ne yapak buna? Balta King yazalım buna. Ona ayarladım. Geldi aynı. Bunu bir daha kesmeye gideriz umarım. Umarım. Konuşamıyorum bak.
Oğlum çıkarsanız lan şey. Patla sen de tamam. Oha. Oğlum buraya boşuna geldim. Yemin ederim boşuna geldim. Ben base'e gidip geleyim o zaman. Aşırı sıkıldım şu an. <clears throat> Ejderlerle base yapmaya girdik. Ben en son ejderlerle base yapacağım demiştim değil mi? Sanırım o yalan oldu galiba. Sanırım. Emin değilim. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Nereden gitmiştim lan ben? Buradan da galiba. Değilmiş. Olsun, maden yapmış olduk. Az bir şey. Şunları da alayım. Hazır gelmişim. Boss yukarıda kaldı bak. Uyuz oğlum. O ne lan? Hatta şu ne lan? Onu ben koymuşum galiba. Diyeceğim ben bunu buraya ne zaman geldim lan? Bebek zombi gördüm. 12. Bir dakika lan. Hiç tanıdık gelmiyor. Tamam. Bebek zombiyi niye aldığımı anlamışsınızdır belki. Bu ne lan? Ha, silver'mış. <clears throat> Silver'a gerek yok. Oğlum ne çok demir var lan. Ne yapsak ki? Oo! Burada elmamız olmam ihtimali yok. Mineshaft de var. Bunları uydurmuyorum. Şeyde gözüküyor. Map'te. Çoğu oyunu map'ten oynuyorum gerçi, öyle bir şey. Kaç tane? 45. 45 yeter lan. 47 oldu. Elmas mı? Diyeceğim buraya ne oldu? Elmas gördüğümü yemin edebilirim ya. O şurası niye yok oluyor onu anlamadım. Ben buraya gene geldim. Niye geldim? Diğer tarafta kasamadım. Zaten yeterince var bence. Ufak maden gibi bir yer yapacağım. 400 metre var. Yakınmış lan. <clears throat> Yürürüm ben oraya. Uçarım gerçi. Evet, eve geldik artık. Şu minik dostlarımız için güzel şeyler yapacağız şimdi. Ama nereye? Güzel bir yer gördü gözüm. Ama bunun için kürek lazım. Elmas kürek yapacağım şimdi.
Bir çok merak ettim, bu çantanın içinde bir şey var mı? Yokmuş be. Çok ümitlenmiştim. Ümidi zıbabo. 10 tane elmas varmış bak burada da. Ben kazma yapacağım. Tamam. Şunu at. Şunu at. Şimdi 10 numara bir yer yapacağım şimdi burayı. Umarım güzel olur. Başladık şimdiden, ben burayı oyup geleyim. Oğlum karşıma var ya şöyle bir yer çıktı. Ben burayı şey yaparım. Kapatırım şu kısmı. Hatta kapatayım. Kırık taşla mı kapatayım? Toprakla kapatayım. Evet, doğallaştırarak. Burayı kullanabilirim. Yan taraf. Direkt içeri girip şöyle bir yer var. Ufak merdiven çekeriz. Bir de benim üstüm çok dolu. Ben şu üstümü boşaltayım hemen. Bak şu kafalar da güzel duruyor ya. Giriş. Gelişme sonuç. Bize daha fazla lazım. İyi ki şurayı açmadım. Bak gene yağmur ya. Yağmur sırf ses şeyi bir de. Ben yağmuru hiç sevmiyorum. İsim olan değil ama. Yağ yağmur. Şimdi burası güzel. Şimdi burayı yapacağız. Şimdi gram toprak kullanmak istemiyorum.
Şimdi tavanı falan da yapayım diyeceğim de. Burası şimdilik o zaman şey olarak kalsın. Yani aşırı abartılı bir şey yapmayayım ben. Böyle olduğu kadar gibi. Yani şuraya kadar falan getireyim. Hatta bu kadar bile olmayabilir. Bu ne oğlum? Ha, bunlar kumdu, bir dakika. Evet, bu da kum. Frozen Dirt diyor. Tamam, bu düşmez. Onlar bir yorum atın lan, merak ediyorum. Videolar hakkında ne düşünüyorsunuz falan filan. Hani bok gibiyse bok gibi yazın, bir şey yani üzülmem, bir şey yapmam. Ona göre <laughs> davranırım. Şimdi iki kralımız için buraya yer yapıyoruz. İşte sabah bir geliyorum, kimse yok buranın içinde böyle. Kaçmışlar. Ki kapıyı da kapatacağım, içeride tıkacağım bunları, hiçbir şekilde çıkamayacaklar dışarı. Camdan yapacağım. Burası oyna gibi oldu lan. Bir tek tavan kaldı galiba, evet. Bir tek tavan kaldı ya. Keşke biraz olsa. Ve seni kesmem lazım. Bununla mı keseyim seni? Ya oğlum bir git. Oğlum patlama lan. Baltam varmış üstünde. Tamam, iki barut daha güzel. Üst kaldı. Şu üst bok gibi oldu bir şey. <laughs> Çok karemsi oldu ya. Şu ince camları alayım da. Şu eve gibi giriyorum böyle, içeride 10 tane creeper var. O yüzden ben mob'a dönüşeyim. Şu alayım ya. Başka var mı acaba buz? Görünüşe göre yok, cam alacağız. Yok, bundan almayayım ya. Şu daha güzel. Ama bu da kötü. Bu mob değil lan. Ya, zombi oldum düz. Dur içeri salalım hayvanlarımızı. 10 numara <laughs> mekan bence. Çok da güzel olmadı ama idare edik. Zaten bunlar yem verdikçe bunlar dev gibi olacak. Ha, hiç buraya sığmayacaklar bile. O yüzden çok fazla gerek yok. Tamam, o zaman bu bölümü de bitirelim artık. Şu fırınlara şeyler atıp. Neredeki demirler? O iyi demir kasmışız.
Bir tane fırınım var. Altıma sıçtım. Hayır! Tamam. Demir de varmış lan burada. Bir de bugün şey yaşandı. İki tane lavuk geldi böyle, tamam mı? Lavuk gelmedi gerçi. Onlar oradaydı zaten. Dediler biz gidiyoruz. Dedim nereye? Yani tüm herkes sordu. Nereye gidiyoruz lan falan filan. Dediler gezmeye gidiyoruz. Gittiler gelmediler. Onların ben buradan. Bir de mermi craftlayıp bitireyim. Silver olmaz. Bunları hepsini çevir. Nerede? Burada. Yemek, yemek. Bir de şu ejderhanın ismi ne olsun? Yazın, ben isim etiketi bulurum ben bir şekilde. Giderim Mineshaft'lerde falan filan ararım. Ben ne arıyordum? Barut, barut 7 tane mi var gerçekten? İçeriye gerçekten aydınlatmam lazım. Siz de aydınlatın çünkü gece görüşüyor şu an. Dur lan, ben mermi yapacaktım. Bu yok lan, bu değildi. Malım ben, dur. 10 numara 3 8 4. Tamam lan, mermi şeyde kastık. O zaman buna bir iki scope falan filan da takabiliriz. Kızıltaş istiyormuş lan bu zaten. Bak kızıltaş. Kızıltaşım da yok. Evet yok. Buluruz ya bir şekilde. Neyse o zaman videoyu da yavaştan bitirelim biz. Ejderhalarımızın yanına gidelim. Orada bitireyim. Evet, şu yağmuru kapatayım ben. Videoyu beğenirseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde içerikleri daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu kadar yani. Bir dahaki bölüm ne yapalım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bölüm birazcık kısa olmuş olabilir diğer bölümlerden. Ama yapacak gerçekten bir şey yok. Bir dahaki bölüm maden olabilir. Çünkü maden harbiden lazım. Daha gördüğümüz şeyleri aldım sadece. Demirleri aldım, böyle oldu. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.